Hayatınızdaki en yanlış karar neydi?
Evlenmek.
Geç yaşta evlenmiş olmak.
İnsanlara güvenmek.
Hayatımda bu yaşıma kadar yanlış bir karar almadım.
Biz Yalovalıyız, bizde hata olmaz ama olmuştur yani. De hatırlamıyorum. Çabuk unutuyorum ya, o yüzden.
Düşmanlarımı dost zannedip güvenmek.
Evlenmek, yanlış insanlarla karşılaşmak. En başta marketten aldığımız gibi olmadığı için insanlar çok çabuk değişiyor. Zaman geçtikçe tanıyorsun. İnanmıyorum evliliğin doğru bir şey olduğuna. En güzeli rahat, hiç baş ağrısı yok, özgürsün. Herkes senin böyle. Rahatız. Baş ağrısı yok.
Okumamak. En büyük yanlışım bu. Liseyi bitirdim ama keşke üniversiteyi okusaydım. Çok üzülüyorum. Keşke zamanı geriye götürebilsek. Bol bol okurdum. En büyük yanlışım bu.
Hayatımdaki en yanlış karar, yani o kadar çok var ki anlatamam. Herhalde insanlara fazla değer vermek, böyle nur yüzlü insanlara kanıp şey yapmaktı ya. Büyük ihtimalle bu. O kadar çok var ki yani hiçbirini sayamam şimdi.
Dürüst söyleyeyim mi? Hayatımdaki en yanlış karar bir tane değil de iki tane var. Birincisi AK Parti'ye oy vermekti. Diğeri de babamın gazına geldim, yanlış evlilik yaptığımı düşünüyorum. Ama artık iş işten geçti. Söz verdik, aynı yastığa baş koyacağız.
Dönmek yok.
Dönmek yok. Biz delikanlı adama o yakışır. Diğer birisi de Kazakistan'daydım 30 senedir. Türkiye'ye dönüş yaptım. Türk devletinin yanında olayım diye. Fakat devlet baba gibi davranmadı. Bizi fena tokatladı. Dolayısıyla da üç tane yanlışım var. Bir, AK Parti'ye oy vermek. İki, yanlış evlilik yaptığımı düşünüyorum. Babamın gazına geldim. Üçüncüsü de Türkiye'ye döndüm. Kazakistan'dan. Evet, bana dürüst olmak yakışır. Ben Bayburtluyum. AKP'li olmayan bir Bayburtluyum bu arada da. Bunu yayınlayın lütfen, tamam mı? Yani Bayburt'un imajını düzeltmeye çalışıyorum. Selamlar, sevgiler. Teşekkürler.
En yanlış karar, yurt dışında okudum, tahsil yaptım. 1962 senesinde Almanya'daydım. Yaptığım tahsilden sonra Türkiye'ye dönmek benim için en yanlış karardı. Çünkü burada ortam müsait değildi, iş yerleri kısıtlıydı. Buraya dönünce tabii sürprizle karşılaştık. Ve böyle, ama gene de hayatımdan memnunum tabii, ayrı, ama yanlış karar olarak bu.